Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. LUNC videosu serilerine tam gaz durmadan devam ediyoruz. Biraz kötü bir haber var arkadaşlar. Şu anda 31 direncini, yani desteğini maalesef ki kırdı. Aşağı yönlü kırdı. 31 desteğinin üstüne atması lazım acilen kendini. 31 direncinin üstüne attıktan sonra kademeli olarak 33 ve 36'ları zorlamamız gerekiyor. Videoya dalmadan önce arkadaşlar yine bir LUNC videosuyla sizlerin karşınıza çıkıyorum ve arkadaşlar lütfen her zaman söylediğim gibi izlediğiniz videoyu beğenir, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu videoları sizlere getirebilmek için, sizlerin önüne sunabilmek için inanın acayip zaman harcıyoruz. O yüzden de bizden lütfen desteklerinizi esirgemeyin, ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. Videomuza bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Yapanlar var. Yapanlar için şimdiden Allah razı olsun arkadaşlar. Lütfen dediğim gibi videoyu bir beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdi dostlar, kripto para piyasasında para girişleri hala devam ediyor. Bitcoin'de bugün bir artış gerçekleşti. 20.000 dolarlara kadar geldi. Piyasaya şu anda para giriyor arkadaşlar ve para direkt Bitcoin'e giriyor belli. Çünkü dominans %40'a geldi. Yani Bitcoin şu anda kripto para piyasasının %40'ını domine ediyor. %60'lık kısım altcoin'lerde. 957 milyar dolar, 1 trilyon doların üstüne çıkması lazım güven tazelemesi için. Şimdi LUNC'a baktığımızda arkadaşlar LUNC'ta bir gerileme yaşanıyor. Dünden beri gibi bir gerileme yaşanıyor. 34'lerden şuralardan arkadaşlar maalesef ki buralara kadar geldi. Bunun sebebi de tamamen şu olaydır. LUNC yakım olayı. Binance'in LUNC yakımının daha yüksek olduğu bekleniyordu dostlar. Dün bu saatlerde, evet hemen hemen bu saatlerde arkadaşlar 5.6 milyarlık bir LUNC yakımı gerçekleşti ve bunun değeri de arkadaşlar evet bence azımsanmayacak bir durum. Neredeyse 2 milyon dolar. Yani Binance 2 milyon dolarlık LUNC yaktı. Bence muhteşem bir rakam olarak ama LUNC adedi olarak da arkadaşlar maalesef ki çok az. O yüzden LUNC yakım adedi az olduğu için piyasada bir gerileme var ve güven şu anda hafiften kaybedilmiş durumda. Ama güzel haberler de var. Biliyorsunuz LUNC'la aynı ekosistemde olan USTC'yi biliyordunuz arkadaşlar. 2 hafta önce USTC'de bir arz basıldı ve karşılığında da denildi ki çapraz işlem yapılmak için USTC basıldı. Ben bunun yanlış bir olay olduğunu, LUNC'a çok büyük zararlar verebileceğini söylemiştim. Ve nitekim de basılan arz şu anda yakılmaya başlanmış durumda. Aynı ekosistem ve LUNC'a bağlı bir stabil coin gibi duruyor. Ama şu anda tabii ki stabilliği yok. Sadece LUNC'un projesindeki USTC şu anda onda da arz kaybı yavaş yavaş yaşanıyor. Yani kaybı yaşanıyor derken olumlu anlamda kayıp yaşanıyor. Çünkü arz düşüyor, yakım gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi 2 hafta önce basılan arz şu anda neredeyse yok edilmiş durumda. USTC'de de arkadaşlar yok oluşlar devam ediyor. Yani yakımlar devam ediyor. Binance'in de açıklamış olduğu 5.6 milyarlık LUNC yakımı maalesef ki piyasada olumlu bir etki bırakmadı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir haber var. Biliyorsunuz ki Lunc'un ekosisteminde, Lunc'un ağında bazı projeler yayınlanıyor. Bunları ben size söylemiştim. Şimdi Do Kwon'da bir açıklama yapmış arkadaşlar. Lunc'un şöyle söyleyeyim, bakın Do Kwon'un hesabına bir girelim. Onu da size görsel olarak gösterelim. Şöyle açılsın. Evet. Şimdi Lunc'un arkadaşlar, Lunc'un bu proje üzerinden şöyle bir özelliği olacak. Lunc'la alakalı bakın diyor ki yeni LNS yani LUNC isim servisi aktifliğini koruyor. Şu anda aktif edildi LUNC isim servisi. Bu nedir arkadaşlar? NFT'lerinizi kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Sayfalarınızı kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Hani şöyle bir örnek vereyim size. Mesela Facebook'u ilk kullananlar hatırlar arkadaşlar. Facebook ilk kullananlar. Facebook ilk kullandığınızda mesela bir şey paylaşırdınız. Örnek veriyorum, bir resim paylaşırdınız. Resmi alıp ekranın sol köşesine, resmi alıp ekranın sağ köşesine ya da resmi alıp kendinizin resmini ortaya koyup etrafını çiçekler falan yapabiliyordunuz Facebook hesabınıza. Ondan sonra Facebook ne yaptı arkadaşlar? Yeni güncellemeler getirdi. Çünkü insanlar Facebook'ta daha çok zaman geçirsin istediler. Çünkü reklamcılık sektörüyle para kazanıyorlar. Haliyle Facebook'ta insanlar ne kadar çok para zaman harcarsa o kadar da çok Facebook para kazanacaktı. Haliyle Facebook ne yaptı arkadaşlar? Haber akış özelliğini getirdi. Paylaştığınız her şey özel haber akışında yayınlanıyordu. Arkadaşlarınız bunu görebiliyordu. Ne yaptılar ondan sonra arkadaşlar? Hikaye sistemini getirdiler. Hikaye sisteminin öncesinde görüntülü konuşmayı getirdiler. Şu anda sesli görüşme, görüntülü görüşme tamamı var arkadaşlar. Bunlar neden? İnsanlar daha çok Facebook kullansın. İnsanlar daha çok Facebook'ta zaman geçirsin. Biz de daha çok para kazanalım. Daha çok kişi tarafından kullanılalım gibisinden bu yapılan özelliklerin tamamı bunun içinde. Şimdi LUNC sisteminde de arkadaşlar, Lunc'un ağı ve Terra'nın ağındaki sistemlerde de yapılan iyileştirmeler arkadaşlar tamamen insanların bura üzerinden işlem yapıp buralarda zaman geçirip buralara yatırım yapmasını amaçlıyor. Tabii ki ne kadar yararlı olur bunu bilemem ama sonuçta arkadaşlar LUNC için bir şeyler yapılabiliyor. Do Kwon üçkağıtçımız evet birkaç paylaşım yapmış. Günler sonra bir şeyler yapmaya karar verdi galiba. Bu adam tam bir üçkağıtçı arkadaşlar. Dolandırıcı yani. Bakın Allah'ını severseniz şöyle söyleyeyim. Milyonlarca yatırımcısı olan, milyonlarca, milyarlarca dolar para hesabında para olan adamın paylaştığı resimleri görüyor musunuz? Elon Musk'ı resmen taklit ediyor gibi bir şey. Saçma sapan bir adam. Neyse biz Lunc'umuza dönelim. LUNC arkadaşlar şu anda bir gerileme yaşadı.
Ama dediğim gibi burada kendini 31'in üstüne yeniden atması gerekiyor. 31'in üstüne yeniden attığında 33 ve 36 hedefleri, direnç hedefleri şu anda önümüzde var. Ama dediğim gibi kendine 31'in üstünde yer bulması lazım. Eğer ki 31 desteğini kırar, yani şu anda kırılmış vaziyette ama tabii ki buralar tekrar test edebilir, retest yapabilir. O yüzden buralar şu an çok önemli değil ama 29'ların altında kaldı, 30'un altında kaldığı sürece arkadaşlar yine artık 26 ve 24'leri görebiliriz. Ondan sonra da aslında bence iyi bir hava olmaz gibi. Ama tabii ki ben şunu da düşünüyorum arkadaşlar. Her hafta bir Binance yakımı olacağı için, her hafta salı günü bir Binance yakımı olacağı için bu artık şeye dönmüş olacak. Hani biz Fed'in kararını bekliyorduk ya arkadaşlar. Herkes heyecanlı heyecanlı Fed ne karar verecek, Fed ne yapacak, piyasa nasıl yönlenecek diye heyecanla Fed'in o açıklamasını bekliyorduk. Bence her salıda artık bu Binance'in yakım haberini bekleyeceğiz. O bizi heyecanlandıracak mı, heyecanlandırmayacak mı, LUNC artacak mı, düşecek mi gibisinden bir heyecan içerisine gireceğimizi düşünüyorum açıkçası. Bence LUNC için heyecanlı ve güzel bir adım atıldı bu konuda. Çünkü Binance'in her gün değil de her hafta bunu açıklaması LUNC için ekstra hacim demek arkadaşlar. Olumlu veya olumsuz anlamda. Sonuçta biliyorsunuz iyi veya kötü reklam her zaman insanı tanıtır. Haliyle de arkadaşlar kötü reklamı da olsa LUNC'un biliyorsunuz ki yatırımcı alıyoruz. Çiçeklerimizi açacak, güzel gidecek her şey. Arkadaşlar dün videolardan yaklaşık 80 kişi özel grubuma aldım. Özel grubum ne? Yapmış olduğum işlemleri paylaşıyorum. Çok güzel garanti kazançlar elde ediyoruz arkadaşlar. Benim Instagram hesabım. Bakabilirsiniz bu adam ne kazanıyor, ne kazandırıyor, bu adam ne yapıyor falan filan diye. Hani Bitcoin Dünyamız Instagram hesabım. Bakıp beni en azından tanıyabilirsiniz buradan. Neler yapıyorum, neler paylaşıyorum hepsini görebilirsiniz. İşlem yaptığım borsayı bu videonun açıklama kısmında paylaşacağım arkadaşlar. Referansımla kayıt olup alsat yapan herkese özel grubuma ekliyorum. Bilginiz olsun. Bu videonun açıklama kısmında referans linkim olacak. Buraya kadar geldiyseniz lütfen rica ediyorum çıkarken videoyu bir beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu ücretsiz desteklerinize ihtiyacım var dostlarım. Sessiz seyircilerime sesleniyorum. Lütfen çıkarken videoyu bir beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere dostlarım.